Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sıcak soğuğun part 2'sini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bugün sıcak soğuk partisi çekiyoruz.
<laughs> Evet Eymen.
O zaman
Arkadaşlar elimde 3 şeker var. Kısa bir videomuz olacak. Sırayla tek tek şekerleri saklayacağım. Kim hangi şekeri bulursa o şeker onun olacak. Bulamayan da olabilir. Hepsini birden bulan da olabilir. Hep beraber göreceğiz.
O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Başlayalım. Başlayalım. Evet, dönün arkanıza. Ben saklamaya gidiyorum. Tabii ki de bunları arkalardan bir yere saklayacağım. Güller çok güzel. Harika. Pembe pembe, renkli renkli güller. Gül bahçesine mi saklasam? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, buraya sakladım. Şimdi gidiyorum çağırmaya çocukları. Gelebilirsiniz. Geliyorlar. Eymen. Hadi bakalım. Soğuk. Soğuk. Şu an herkes soğuk. Eymen biraz sıcak. Soğuk. Hepiniz soğuksunuz. Azra biraz sıcaklaşıyor. Azra sıcaklaşıyor. Evet sıcak. Azra sıcak. Sıcak. Emir daha da sıcak. Buldun mu? <laughs> Tamam. Birinci şeker Emir'in.
Ya.
Evet. Geriye kaldı iki şekerimiz.
O zaman vakit kaybetmeden geçelim ikinci tura.
Evet. Burada bekleyebilirsiniz. Bu sefer başka tarafa saklayayım. Dönün arkanıza.
Tamam, biz buraya.
Geç bakalım Eymen.
Bu arada diğer videoda da kolum şeydi.
Evet. Tesadüf. Başlıyorum saklamaya. Bu sefer basit bir yere saklamak istiyorum. Eminim çabuk bulabilecekler. Şöyle duvar üstüne koyayım. Şöyle. Çok kolay bir yer. Çağıralım hemen. Oldu. Geliyorlar. <laughs> Soğuk. Soğuk. Azra sıcak.
Allah sıcak. Hadi bakalım.
Azra sıcak. Emir soğuk. Azra sıcak.
Ya nerede?
Emir sıcak. Azra sıcak. Sıcak. Şu an soğuksunuz.
Ya
Yarı soğuk. Azra sıcak.
nerede
Eymen sen de bul hadi bakalım. Emir ah Azra. <laughs> İkinciyi Azra buldu.
Evet, bu sefer Azra ikinde.
Ha, şu an ikisi bir buldu. Son geriye bir şeker kaldı.
Tamam. Son, şimdi üçüncü tura geçelim.
Üçüncü tura geçelim.
Evet, onlar bekliyor şu an. Bunu da inşallah Eymen bulur. Nasıl bir yer olsun? Şöyle ağacın kabına koyayım. Yeşillerden görünmez belki. Şöyle bıraktım arkadaşlar. Çağırmaya gidelim. Oldu. Soğuk. Soğuk. Eymen gel bu tarafa. Eymen, Emir sıcak. Azra sıcak. Eymen soğuk.
Sıcak mı soğuk mu?
Şu an normal. Devam edin. Sıcak.
Bunu da buldum. İnşallah. Buldum.
Ah! <laughs> Eymen duruyor ama Azra buldu.
Böyle ama
<laughs> İkinciyi de oldu.
Evet. Evet. Azra'nın iki şeker oldu. Emir'in bir. Eymen'in şekeri yok.
Vereyim mi sana?
Yok, çünkü Eymen de biliyor ki oyunu şu an Azra kazandı. Evet.
kazanmak da var, kaybetmek de var.
Aynen öyle. Tebrik ederiz Azra.
Teşekkür ederim.
Seni de tebrik ederim Emir. Sen de buldun. Eymen'i de tebrik ediyoruz. O da başarılıydı.
İlkini ben buldum.
Videonun sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.